Merhaba, sizi seviyorum. Umarım her şey yolundadır. İzlediğiniz için teşekkürler, destekleriniz için teşekkürler, yorumlarınız için teşekkürler. Çok tatlısınız, çok güzel yorumlar atıyorsunuz. Yani kişisel olarak yapmak istediğim şeyi bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Nasıl yaptığıma gerçekten takılmayın. Yani nasıl yaptığımla ben bile ilgilenmiyorum bu arada. Yani sadece bir eylem var ve bunu gerçekleştiriyorum yani. O yüzden eğer bunlarla ilgili bir problem varsa lütfen kudurmaya devam edin. <laughs> Yani benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani bir şeyi yapmak istiyorum ve onu istediğim şekilde yapma şeyine sahibim, değil mi? Hani o yüzden bu konuda rahat hissediyorum kendimi. Ve benim için hani en önemlisi rahat hissetmek çok önemli. Şimdi yine güzel bir konuya gireceğiz ama konuya girmeden önce size tekrar hatırlatmak istediğim şey içsel ritminize saygı duyun. Lütfen içsel ritminize, içsel bir ritminiz vardır. Bu farkındalığa düşen şey her neyse, duygu olabilir, değil mi? Bedensel herhangi bir titreşim olabilir, düşünce olabilir, düşünce boyutu olabilir, zihinsel bir süreç olabilir. Bu şey her neyse içsel olarak o alanda ne öne çıkıyorsa, yani farkındalığa geliyorsa buna saygı duymak çok güzel bir şey. Çünkü zamanla, yani saygı duymaya başladıktan sonra zamanla gelişen şey aslında hani o içeriye dönük olan odağı bir tık tutmaya başladıktan sonra onunla böyle o kadar yumuşak bir hal almaya başlayacaksınız ki yani hayatla dans ediyor gibi bir kıvama geleceksiniz. Çünkü olması gereken şey gerçekten zorlama gibi değil ama bilincimize düşen, farkındalığını yaşadığımız şeyleri kabul edebilmek ve sindirebilmek, yani hani en tatlı olan deneyim budur yani. Çünkü varoluşla bir olduğun, yani hani bir tarafında kişisel olarak bilincine düşen bir şeyi görüyorken diğer tarafında onun farkında olup onu kabul etmekle böyle bir dans halinde buluyorsun kendini zamanla. Bu çok önemli bir şey gerçekten. Bu gerçekliği somutlaştırdığınız an gibi bir şey olabilir yani. O yüzden bu ayrıca rahatlık ve mevcudiyeti de zamanla nasıl söyleyeyim öne çıkartacak, yani hani mevcut olma haliyle ve böyle rahat hissetme kendinizi deneyim üzerinde her ne olursa bu, tamam mı?
Bununla böyle bir harmoni yakalayacaksınız gerçekten diyorum bak. <laughs> Deneyin ve görün gerçekten. Çünkü herkesin kendi içerisinde gurusu da var. Herkesin gurusu var. Ben bunu şu an bunlara bahsediyorum diye sanmayın ki hani ben özel ya da işte ben farklı bir şey yaşadım vesaire falan değil. Herkes de o bilinç, yani herkes varlığının farkında değil mi? Yani herkes bilinçli. NPC bile olsa kişi, onun bile bir bilinci var yani, hani uyanık halde. Uyanık halde ama bilinç seviyesi olarak farklı bir noktada olduğu için bazı şeyleri algılamakta zorlanabilir ya da farkındalığı çok düşük olur vesaire falan. O yüzden bunlara takılmaya hiç gerek yok. Sadece demek istediğim şey self-realization, yani o kendini gerçekleştirme olayı herkes için mümkün, herkes için gerçek bir şey, herkesin deneyimini, hayat deneyimini daha da kaliteli bir yere götürebileceğine şüphemiz yok. Çünkü acı kalkacak ortadan yani. Anlatabiliyor muyum yani? Acı kalkacak. Zihine karşı olan o zihinle sürekli savaş olduğumuz, işte bir kontrol gibi bir şey var, bir rahatlık var. Yani zihinden çıkmış olduğunda böyle bir tatlı bir rahatlık oluyor bünyede. Ama zihinsel herhangi bir aktiviteye geçen <laughs> gelecek ya da geçmiş o bu zattire zuttire. O yüzden bunları yani hatırlatmak için aslında bunları konuşmaya çalışıyorum. Çünkü herkesin kendi elinde. Yani o kendini gerçekleştirme mevzusu herkese açık bir şekilde, herkesin içinde olduğu bir durum ve tamamen sizin bakışınızla, yani deneyimde nasıl bir hale girmek istiyorsunuz ya da hale girmek istiyorsunuz demeyeyim de. Anladınız demek istediğim ya. Çok geç bir şey yapmayayım, hadi devam edelim. Şimdi bugün konuşacağımız konuda eminim bazı şeyleri netleştirmenizde yardımcı olacak bir çok net bir konu olacak öncelikle. Evet, şimdi tezimize geçelim. Şöyle diyor, insan duygularının tamamı, tamam mı? Bu ne olursa olsun, umut olabilir, korku olabilir, kaygı dahil, başka bir şey olabilir, kıskançlık olabilir, üzüntü olabilir, değil mi? Bütün bunlar, bütün bu duygular yalnızca şu anda içinde bulunulan anda deneyimleniyor.
O yüzden içsel ritme saygı duymak önemlidir. Kaçınmaya çalıştığın an içsel ritmine bir çomak batırıyorsun gibi bir şey ya da çomak sokmaya çalışıyorsun gibi bir şey. Kaçınmaya çalıştığın bir şey var ama kaçınabileceğin hiçbir şey de yok aynı zamanda hani. Çünkü bütün bunların hepsi geçici. Geçicilik var. Duygular kalıcı değil. Farkındalık hareket ediyor sürekli. Değil mi? Bedende bir şeyi duyumsayabilirsin, bir şeyi hissedebilirsin. Zihinsel olarak herhangi bir düşünce şeyine girebilirsin. Bunların hepsi böyle. Gerçekten böyle. Geçici. Yani her şey geçici. O yüzden burada dediği şey şu. Zihin bu duyguları geleceğe projekte ederek yanıltıcı bir anlatı kurar size, bana. Sahte bir nedensizlik yaratır. Bir dakika. <laughs> Konuşamadım. Sahte bir nedensellik yaratır ve kontrol yanılsamasını güçlendirir. Oysa sevinç, huzur ya da korku gibi duygular gelecekte meydana gelecek bir olay tarafından üretilmez, zaten şimdi de hissedilmektedir. O yüzden diyorum, şimdi de olabildiğince kalabilirseniz, şimdiye köklenebilirseniz bunların hepsinin farkında olacaksınız. Gitgide daha da derin bir şekilde farkındalığınız hani bu içsel ritimde dans etmeye başlayacak. Yani olayı anlayabiliyoruz değil mi? Zihin duyguları geleceğe projekte ederek, yani mesela diyorsun ki işte şunları yaparsam zihin bir hikaye uyduruyor vesaire falan. Diyorsun ki işte atıyorum yapmak istediğim bir şey var ama korku var vesaire falan. Hani onunla bağdaşmış gibi düşünüyorsun. Yani diyorsun ki gelecekte ki şey hani yaptığımda korku hissedeceğim ya da işte beni korkutacak bir şey vesaire falan gibi geleceği projekte etmeye çalışıyorsun. Ama hop bir dakika, bir dakika, <laughs> geleceği projekte etmeden önce bir farkında olalım ki bütün duygu, yani meydana gelecek diye o olay tarafında hani ürettiğin şeyler şu anda hissediliyor. Korkuyu sen şu an hissediyorsun. Ama geleceğe projekte etmeye çalışıyorsun. Mutluluğu şu an hissediyorsun. Bütün duyguları şu anda hissediyorsun.
Bu farkındalıkla birlikte zihinsel anlatıdan çekilmek mümkün olur diyor. Yani eğer bunu fark edebilirsen, şimdi de hissedildiğini, zihinsel anlatıdan çekilirsin, duygunun içerisine girersin. Mesela korkuyu ele alıyoruz değil mi? Korkunun içerisine girersin. Korkunun içerisine girdiğinde yani onu hissettiğin zaman, yani o korkuyu şimdi de hissettiğin zaman, tamam mı? Bedensel olarak da bir yerde bir şey olarak sinyal veriyorsa onu alabiliyorsan vesaire falan, tam kabulle ona bakabilirsen, o orada yerleştirebilirsen onu, çözülüyor. Bu kadar. Korkuyu şimdinin içerisinde çözdün. Geleceğe projekte etmeye gerek kalmadı. Diyor ki önerilen pratik için diyor ki hangi duygu ortaya çıkarsa çıksın onu tamamen hissetmek önemli. Normalde yaptığımız tek şey hissetmeden kaçınmaktır yani. Hissetmekten kaçınmaktır. Korkutu şey, duyguların şey bir herhalde bir tarafı var yani. Pozitif olan duyguları biraz daha böyle okey kabul etmekte daha şeyiz ama negatif olanları hani biraz daha böyle işte ne bileyim hani korku gibi, kaygı gibi olan şeyleri zorluk yaşıyoruz falan. Zorluk yaşadığın anda işte olay karışıyor açıkçası, anladınız mı? Ama burada dediği şey çok doğru. Duygu ne olursa olsun ortaya çıktı mı? Şimdi de çıktı mı? Şu an var. Duygu şu an burada gerçekleşiyor değil mi? Olaya böyle bakacağız. Duygu şu an burada gerçekleşiyor. Onu tamamen bir hisset. Bu korku benim kişisel olarak korkuyla ilgili böyle yüzleştiğim zamanlarda diyordum ki aa okey korkudayım şu an yani hani onun farkında olmak gerçekten zaman geçtikçe dediğim gibi sizi böyle daha tatlı bir halin içerisine sokuyor olacak yani. Çünkü fark ettiğin an hani onunla barıştın gibi bir şey yani. Hani onunla bütünleştin. Öbür türlü onu kaka vesaire falan gibi kışkışlamaya çalışıyordun. Ya da hani ondan kaçınmaya çalışıyordun. Ama bu senin içsel ritmin. İçsel ritmin. İçsel ritimle dans etmek var. Bir de içsel ritmi sürekli böyle bozmak var. Yani hani mesela radyonun tuşlarını şey yaptığımızda işte bir frekansı ayarlamaya çalışıyoruz değil mi? Mesela o frekansa gelene kadar ses Bilmem ne yapıyor. Bozuk bozuk bozuk, değil mi? Frekansı tam ayarlayamıyoruz. Frekansı ayarladığın an şarkı tam anlamıyla hani net bir şekilde şarkıyı deneyimliyorsun ve hani kendini o an şarkıyla bütünleşmiş gibi buluyorsun, değil mi? Öyle bir deneyim haline girebiliyorsun. Aynı şey, aynı şey. Bu yönelim alışkanlık haline geldiğinde saygı duymaya başlarsın kendine. Kişi daha yerleşik bir farkındalık durumuna geçer. Derin bir iç huzur, doğal bir neşe ve deneyimin kendisine karşı sevgi ortaya çıkar. Bunu dışsal hiçbir şeyden yakalayamazsın. Yani dışsal gerçeklikte, 3D gerçeklikte bunu hiçbir şekilde elde edemezsin. Bu içsel bir durum. İçsel bir durum. Farkındalığının bilincine düşen şeylerin farkında olmak ve onları kabul etmekle ilgili bir sadece önemli bir bölüm diyelim, tamam mı? Ana tez ne diyor bize? Şimdiki an deneyiminin önceliği. Duyguların yalnızca şimdi de deneyimlenebildiğidir. Duyguları gelecekte deneyimleyemezsin. Geçmişte de deneyimleyemezsin. Gelecek, geçmiş falan bunlar zihinsel şeyler, hikayeler. Umut ve korku zihinsel bir art düşüncedir diyor burada. Afterthought dediği. Yani zihin zaten burada bulunan bir duyguya hikaye uydurur. Bak şimdi. Bir duygu var. Buna sadece hikaye uydurmaya çalışıyor. Bunu ya geçmiş üzerinden yapacak ya gelecek üzerinden yapacak. Art bir düşünce bu. O yüzden de diyor ki duygular gelecekte değil şu an hissedilir. Örneğin yaklaşan bir tatili düşündüğümüzde hissettiğimiz sevinç geleceğin değil şimdinin duygusudur. Zihnin kurduğu nedensellik yanlıştır. Zihin bu olay olursa mutlu olurum diye bir bağ kurar. Oysa hissedilen duygu geleceğin değil şimdinin ürünüdür. Şimdinin ürününü yok edemezsin. Şimdinin ürününü yok etmeye çalışmayın. Mesela ben bir şeyle ilgili heyecan duyduğum zaman, bir şeyle ilgili beni böyle heyecanlandıran bir şey ama böyle heyecanın içerisinde biraz böyle gerilim olacak vesaire falan. Direkt karnım, direkt karnım. Yani hani bedensel o şeyi de yaşıyorum, hani karındaki olan o spazm gibi hani şeyi de yakalıyorum. Ama bununla kaldıkça daha da güvende olacaksın çünkü sinir sistemi regüle olmaya başlıyor. Duyguyla bütünleştiğinde, onunla dans edebildiğinde bütün sistem resetleniyor.
Korkunun çözülmesi. Korku da şimdidedir. Umut da olduğu gibi korkuda da aynı mantık geçerlidir. Bütün duygular için geçerlidir. Geleceğe dair korku aslında şu anda hissedilen bir histir. Geleceğe dair bir korku varsa o korkuyu sen şu an deneyimliyorsun. Şu an hissettiğin için şey geçiriyorsun belki de orada kabul edemediğinde işte o anksiyete durumu vesaire falan. Korku gelecekte değil, çünkü o bir hikaye. O bir gerçekleşmemiş bir hikaye. O bir düşünce sadece, düşünceden ibaret. Gelecekte değil, şimdidedir. Ya kötü bir şey olursa kaygısı, geleceğin değil, şu anın duygusal bir gerçekliğidir. Ve geçicidir. Kabul etmeyeceksin de ne yapacaksın? Turşusunu mu kıralım? Kabul edeceğiz. Özgürleştirici farkındalık. Kişi şunu fark ediyor. Korku zaten burada. Bak, özgürleşelim bu olaydan. Korku zaten burada. Korku şu an çıktı. Okey, korkuyu şu an deneyimliyorum ben. Bunu zaten hissediyorum. Yani benden daha büyük bir tehdit değil. Sindirebileceğim bir şey ya. Eğer benden daha büyük bir tehdit gibi olarak algılarsam o geçicilik olan durumu ben uzatmış oluyorum. Ve o beni esir alıyor. Bir süre alabilir, bir saat alabilir. Bilmiyorum artık ne kadar şeyse. Kontrol yanılsaması ve sorunun kaynağı. Metne göre diyor ki metin, hayatımızdaki sorunların temel nedeni duygular değil, duyguları kontrol etmeye, geleceği manipüle etmeye çalışma çabasıdır. Sıkıntının kaynağı duygular değil, duygular güzel şeyler, duygular tatlı şeyler. Ama onu kontrol etmeye ihtiyacı boktan bir durum. Bununla kabul edelim artık yani bununla el sıkalım artık. <laughs> Aynı fikirde misin? <laughs> Okey. <laughs> Sıkıntının kaynağı duygular değil, kontrol etme ihtiyacıdır. Hadi bakalım, el sıkışalım. Gerçeği kabul. Geleceği kontrol ederek mutlu olamam. Geleceği kontrol ederek mutlu olamam. Zaten hiçbir şey benim kontrolümde değil. Bak. Bak. Bu ne demek? Benim kontrolümde değil demek. Bilince bir şeyler düşüyor. Bir şeyler düşüyor, bir şeyler düşüyor, bir şeyler düşüyor. Kontrolde olduğu yanılsamasını hissediyorsan yanılıyorsun.
Kontrol, şöyle kabul edebilirsin. Bilince düşen her şeyi kabul edebiliyorsan, onunla harmoni olabiliyorsan, o zaman kabul. Bu güzel bir durum yani. Bunu kabullenmek, bu gerçeği kabullenmek. Pratik vermiş. Şimdi de kalma, duyguyu hissetme. Kişinin zihinsel projeksiyonlardan çekilmesi ve ne geliyorsa onu tam olarak hissetmesi olarak sunuluyor. Bak, hayat kalitesi artar. Vallahi artar. Bak şimdi uygulama ve sonuca bakacağız. Uygulamada diyor ki burada olanı hisset. Sevinç mi, korku mu, huzur mu, sıkıntı mı fark etmez, hisset. Hisset, hisset, hisset. Burada olan şeyden kaçmana gerek yok. Burada çünkü. Şu an burada. Şu an burada neyi deneyimliyorsan, yani neyi böyle bir duygusal olarak sana geliyorsa kaçmadan kal. Duygudan kaçma, bastırma ya da uyuşturmaya girme. Bak şimdi kaçmaya çalışabilirsin. Bastırmaya çalışabilirsin. Başka bir şeyle, zihinsel farklı bir projeksiyonla. Duygudan kaçmaya çalışabilirsin. Bir şey yapmak istersin falan, değil mi böyle? <laughs> Ben eskiden yiyordum. <laughs> Ya da uyuşturmaya girebilirsin. Geçiciliği fark et. En, en tatlı şey bu. En, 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 en güzel şey bu. Geçicilik. Her duygu gelir gider. Gelir gider. Günler nasıl geçiyor? Gündüzleri bir şeyler yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Bir bakıyorsun gece yatağa girmişsin. Sabah ertesi gün gözünü açıyorsun. Bir bakıyorsun yatağa girmişsin falan filan. Gün içerisinde o kadar çok şey çıkıyor ki. Ama bugüne baktığımda ben bugünden düne bir bakış atarsam, dünde olan şeyler dünde kaldı. Dünle birlikte gitti. Ya da bir saat önce olan şey bir saat önce de kaldı. Hiçbir şey sabit değil. Hiçbir şey sabit değil.
Sonuç olarak ne olacak? Derin bir doğal neşe ortaya çıkacak. Vallahi bak. Gerçekten derin bir neşe ortaya çıkacak. Yaşamla ilişki dönüşecek. Deneyimin kendisine bir sevgi oluşacak. Öbür türlü deneyimi kabul edemiyordun. Yani edemiyorduk. Deneyim havada kalıyordu, anladın mı? Böyle ne olacak? Sevgi olacak. Yani sen varoluş olarak kendi içsel ritmine karşı bir rahatlık ve mevcudiyeti daha çok hissetmeye başlayacaksın. Zihin sakinleşmeye başlayacak. Zihin sakinleştiğinde gün o kadar tatlı tatlı geçiyor ki. Zihin sakin olduğunda her şey böyle daha akışkan ve onu daha da iyi hissedebiliyorsun. Yani zihnin sakin olması demek kitap yazılır ya. Zihnin sakin olduğunda hayat nasıl bir yer oluyor? Yani deneyim nasıl bir şeye dönüşüyor falan. Mükemmel bir şey. Kaçma ve oyalanma ihtiyacı azalır. Bak, <laughs> zihin şey içerisinde olduğunda, karmaşık içinde olduğunda zaten sürekli bir şeyler yapıyorken kendini hani kaçıyorken bulursun. Ama zihin sakin olduğunda böyle tadını çıkartabilirsin. Oyalanma ihtiyacın olmaz. Ben gün geçtikçe, gün geçtikçe, gün geçtikçe yani bu anlattığım konulara dair bunları ben pratik ediyorum. Gitgide hani daha da şey olarak gerçekleştiriyorum. Bunları yaptıkça, yaptıkça, yaptıkça ne bileyim, bilmiyorum ya, böyle bir şeyim, kendime karşı böyle bir şeyim, böyle kendime yaklaşmışım iyice yani hani ne olduğunun farkındayım. Neyin olmadığının da farkındayım. Böyle çok güzel geçiyor. Gerçekten öyle. Yani bazen video atamıyorum çünkü neden? <laughs> Hani video şey gibi hissettiriyor böyle hani bir oyalanacağım bir şey olacak ya hani çünkü kayıt açacağım falan filan, öncesinde bir konuyu şey yapacağım hani ne olsun falan filan, hani zaman harcayacağım yani hani bir noktadan sonra bu da benim için bir oyalanma gibi bir şey oluyor ve şey oluyorum böyle yani hayır. <laughs> Hayır, bugün onu yapamam.
Hani çünkü zihin o kadar hani böyle yumuşakken hani onu şey yapamam. Çünkü zihinsel aktiviteye sokmuş oluyorum kendimi bir yandan da. Hani bütün bunları gerçekleştirirken. Şimdi bunun da cevabını vermiş oldum yani. Hani bütün bu yaptığım şeyin zihinsel olarak şeyini yaşıyorum. Değil mi? Evet. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.